Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Yeni bir üzücü videoya karşınızdayız. Arkadaşlar YouTube bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videom izlenmiyor. Kanalıma abone olunmuyor. Videoma katılmıyor. Arkadaşlar ben bu sizi eğlendirmek için açtım ama arkadaşlar siz, siz eğlenmiyorsunuz arkadaşlar. Siz eğlenmiyorsunuz arkadaşlar, ben YouTube bırakırım yani arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar arkadaşlar bir hafta arkadaşlar. Susar mısın? Arkadaşlar on dokuz abone arkadaşlar. Arkadaşlar bir haftada arkadaşlar yüz abone olacak arkadaşlar. YouTube'a geri döneceğim. Arkadaşlar bir hafta sonra arkadaşlar, yani bu, bugün ayın kaçı?
Ayın işte bir bakalım, bir bakalım.
Arkadaşlar bugün ayın arkadaşlar on biri. Arkadaşlar arkadaşlar hadi size bir kere arkadaşlar on arkadaşlar dokuz gününüz var arkadaşlar.
on bir para.
Arkadaşlar arkadaşlar ayın yirmisinde arkadaşlar video çekeceğim. Size yüz abone olmayacak arkadaşlar. Vallahi video bırak, şey YouTube bırakırım arkadaşlar. Kanala abone olun, videoya like atıp yorum etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün ayın on biri, on bir Ocak arkadaşlar, yirmi Ocak'ta görüşürüz. Kanalıma abone olup videoya like atıp yorum etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Beni yüz abone yapın. Görelim bakalım hadi. Görüşürüz. Bay bay.